Uzun güzün kısası, süt kesiği, siyah beyaz fotoğraftaki salınan boşluk, Başak Burcu kızı, dir sürçmesi. Mahur şarkıların aranamesi, yağmur sonrası gül kurusu kendini açan, iki ırmak uyurmuş göğsünde birbirine karışmadan. Kipriğini oynatsa bahar kapıda, yumsa çatlarmış nar, kararırmış ucundan, uzar gidermiş mavi çizgisi eteğinin, kurtulamamış bir ömür ilk göz ağrısı olma suçundan. Sol omuzuna doğru annemin kayan kurdale simli, sırmalı, konsolun üstünde gölgesi ne kıvrılmış bir yaprağın, ablam olmalı. Uzak suskunluklar, terli avuçlar ve yaz endişesi. Tamamını erdirsinler öyleyse, şeker, şerbet buğusu, çiçek buketi öncesi. Nişan attı dediler rüyasında ablam, çocuktum. Küstü krizantem, sonra beyaz bir hıçkırık, hiç dinmeyen. Bana bir abla yap anne, benzemesin kaderi ilkine. Teşekkür ederim.